Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte süpermarket oyunu oynuyoruz. Bir türlü çekemedim. Az önce çekme yanlışlıkla video çekme tuşunu kaybettim. Neyse. Hiç şaka yapmadan devam ediyorum. My Supermarket. Benim süpermarketim. Arkadaşlar iki de adam 756 numara. Arkadaşlar ben bir lisans ürünü almak istiyorum. 31 liram var. Gel gel gel. Adama direkt 20 veriyorum. Git lan. Hoş geldin memur bey. Memur bey hoş geldiniz. Size tam para vereceğim. Şöyle. Adam parasıydı 50, 25. Komutan bir gözetle. Komutan gidin. Gidelim. Hadi ablacığım gidin. Hadi ablacığım. Günü bitir. 8 keşke istersin. 3 25 lira gitti. Aa, ilk lisansım. <laughs> Evet dostlar, marketimizi açıyoruz. Marketimizi açıyoruz. Markete gelmeyen gay. Markete gelmeyen gay. Sen elma yemek. Aferin sana benim de. Memur bey. Memur bey denetime gelmişim. Ne kızıyorsun? Ne kızıyorsun? Ne kızıyorsun? Git lan. Getireceğiz daha dükkanı yeni açtık ya. Geç şuraya Allah aşkına ya. Daha dükkanı yeni açtık. Lan memur ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun memur? Memur oğlum ne yapıyor? Memur engelli misiniz? Sıraya geçsene oğlum. Lan sıraya sıraya lan sıraya geç. Mobilya şöyle yan yana olsun. Bunu satsam 10 bin lira eder mi? Ya polis de sik gibi iniyor Allah aşkına ya. Bir dakika yağ getirelim. Tamam tamam dur. Ya ebesinin nikahı ya. Ya bir ya git ya. Tamam gel gel. Tamam. Maşallah zengin. Girme. Ya memur bey ne yapıyorsunuz? Reklamlar. Reklamlar bitti. Hoş geldiniz. Ha sonunda geçebilir sıraya. Polise de küfür etmek istemiyorum ama. Polis bey seni alıp seni daha şu uf kas. Oğlum silah var lan yanında. Bir dakika lan. Çık çık kasadan çık. Kasadan çık. Kasadan çık. Kasadan çık. Kasadan çık. Bir dakika şuna para üstü ben bunu takip edeceğim. Dur dur dur. Ben bunu takip edeceğim. Dur ne kaçıyor. Ama polis de görmüyor. Yanında C10 14 Pro Max var. Polisler de mal. Kasadan çıkmıyor. Ben bu malı takip edeceğim. Sen ne yapıyorsun lan? Cebinde taşıyor silah. Amına koyayım dev gibi adam. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Ne sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ayaklarını kırarım ha. Amına koyayım çocuğunu sinirlendirme. Gelin. Hadi sen daha oğlum sana para üstü yok. Bir 50 kuruş vereyim amına koyayım. Ver, ver sen engel. Sana 1 lira eksik vereceğim. Ya ne sinirleniyorsun lan? Amına koyayım. Hadi ağlama oyna. Senden 1 TL fazla alacağım. Ne kızıyorsun? Hadi git. Ağzına sıçtım. Kucağına bacı söylüyorsun. Gel ablam. Abla siktir git senden. Alacağım. Yavrum bakalım sen fitsin tabii ya, bebeksisin. Reklam bitiyor.
Bitti. Lan. He, break the funny alıyoruz. Para mı? Ana para alıyorsun. Bu gerçek para değildir ya. Nasıl? Amına oğlum oyuna illa gerçek para ödeyeceğiz. Siktir gidim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ya ver paranı abla. Hadi önüne bak önüne ya. Lan nereye gidiyorsun? Geçsene sırana. Aynı. Ya ne diyorsun ablam? Nereye gidiyor? Piçe bak. Gel. Taşaklarım var ya. 3 3 1 8 9 7 6 3 4 5 9. Gel bak. El kapı el kapı abi. Sana senden 1 TL az alacağım ben. Senden 1 TL az alacağım hadi. 20 C O L L L 5 TL yaptım. Ne var ya? Ver. 7.73 7.7 deprem 6 Şubat. Bahşiş atıyor bir daha. Reklam. Reklam bitti. Gel. Ver. 1.60. Lan elma 1.17 değil miydi? Zam yaptım. Ya hadi söylenme lan söyleme. Bilgisayar 5 6 yavrum sana. Al. Neyini beğenmiyorsun amına? Aa, Genco. Ya git. Hoş geldiniz Memur Bey. Siz GG hareketler yapıyorsunuz. Bilmiyorum. Bahşiş koyuyor bir damla. Ver. Bahşiş koy. 80. Hadi 88 olsun. Ya 88 al 88. Ananı.
Oha, cin geldi. Bu ne? Stella. 3.5 8'de 8 kuruş koyuyor ortaya. Reklam. Reklam bitiyor. Hadi ya, istemiyorum. Ne oluyor lan? Kırmızı top çıktı. Bu ne? Ananı anı. Of ya, yanlış yerlere girdim. Arkadaşlar video bundan olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.